1960'lı yılların ortalarında Bitlis'in tenha köylerinde yeni doğan çocuklarda tuhaf rahatsızlıklar gözlemlenmeye başladı. Bazı çocuklar el ve ayakları olmadan, bazıları ise yılan derisiyle ya da tek gözle dünyaya gelmişti. Engelli çocukların doğumu yaşamın doğal bir parçası olsa da Bitlis'teki bu durum çok daha korkutucu bir boyuttaydı. Bu olayın dehşeti yalnızca köy sakinleriyle sınırlı kalmayıp Anadolu'nun dört bir yanında duyulmuştu. Yeni doğanların neredeyse tamamında bu rahatsızlıklar görülüyordu. Köylüler üzerlerine bir çeşit lanetin ya da belanın geldiğine inanmaya başladılar. Durumu çözmek isteyen bölge halkı büyücülük konusunda nam salmış bir kadına gitmeye karar verdi. Bu kadına köylüler Belkıs adını verdiler. Hatta hatırlarsanız meşhur Dabbe filminde de onu Bitlis'te Belkıs olarak tanımıştık. Bitlis'teki Belkıs'ın hikayesi bu topraklarda yaşanmış olmasının yanı sıra dehşet verici unsurlarla doludur. Yalnızca anlatılması bile ürkütücü bir atmosfere sahip. Bu yüzden korkuya karşı hassas olanları baştan uyarayım. Köylüler 60'lı yıllarda yaşanan korkunç olayları anlamak için Belkıs'tan yardım istemeye karar verdiler ve hemen onun kapısına dayandılar. Belkıs, köylülerin sorunlarını dikkatle dinledikten sonra bu tuhaf durumun kaynağını bulacağına dair bir vaatte bulundu. Sert bir ifadeyle köylülere dönerek yaşanan olayların bir günah cezası olduğunu söyledi. Her aileden bir çocuğu yanına getirmelerini istedi. Böylece kötü enerjinin nereden toplandığını anlayabileceğini belirtti. Bu olaylara tanıklık eden köylülerden biri resmi kayıtlara şu şekilde bir ifade bırakmıştı. Belkıs'ı yalnızca bir kez gördüm. İnsanların onun mübarekliğine ve ilmine olan saygısı beni derinden etkilemişti. Bir gece yeni doğmuş hasta bir çocuğu ona getirmişlerdi. Belkıs, diğer çocukların annelerini evinin bahçesinde toplamıştı. 15 kadar kadın Belkıs'ın evinin bahçesinde durup ellerinde Kur'an-ı Kerim ile onun istediği ayetleri hep bir ağızdan okuyorlardı. O sırada Belkıs, gözleri olmayan bir bebeği beşiğin içine koyduğunda köylüler de oradaydı. Çocuğun gözlerinin olması gereken yer ne yazık ki deriyle kaplıydı. Belkıs, çocuğun yüzüne göz şekilleri çizmiş ve tuhaf yazılar karalamaya başlamıştı. Birkaç dakika içinde ilk kez duyduğumuz sözleri yüksek sesle okudu ve bağırdı. O esnada oradaki tüm kadınlar ve ben, kara bir gölgenin beşiğe doğru geldiğine tanık olduk. Bu siyah gölge çocuğu aldığı gibi hızla oradan kaçıp gitti.
O anda oradaki herkes çığlık çığlığa bağırarak dağılmaya başladı. Hiçbirimiz daha önce böyle bir olaya tanıklık etmemiştik. Sonradan duyduğuma göre bu yaşanan olaya rağmen köylüler çocukları Belkıs'a götüren başkaları da olmuş, belki 4-5 kez daha aynı olay tekrarlanmıştı. Bu çocukları böyle alıp götüren siyah gölge neydi? Nasıl bir güç böyle bir şey yapabiliyordu? Bu sorular o zamanlar herkesin aklını meşgul ediyordu. Evet, köylülerden birinin ifadesini dinlediniz ama yaşananlar bununla sınırlı değil. Çocuklarını Belkıs'a götüren bir babanın anlattıklarına kulak verelim. İki çocuğum vardı ve her ikisi de sağlıksız doğmuştu. İlk çocuğumun kolları ve elleri doğru yerlerinde değildi, şekilsizdi. Diğer çocuğum ise düşmanımın başına bile gelmemesi gereken bir durumdaydı. Cildi yılan derisine benziyordu. Bitlis'te Belkıs adını duyduğumuzda köye gidip durumu anlattık. O hastalıktaki çocukları iyileştiren bir hoca olarak tanınıyordu ve umudumuz ondaydı. Her şeyi açıkça anlattık ve yardımını bekliyorduk. Belkıs bizden para ya da başka bir şey talep etmedi. Yeni doğmuş olan yılan derisine benzeyen çocuğumuzu ona vermemizi istedi. Üstümüzdeki bela ve lanetin gitmesi için bunu yapmamız gerektiğini, Yüce Allah'ın izniyle bundan sonra doğacak çocukların sağlıklı olacağını belirtti. Fakat bizden yapmamızı istedikleri bununla sınırlı değildi. Bir domuz öldürmemi, derisini yüzüp ona getirmemi, aynı zamanda domuzdan akan kanı her akşam yatsıdan sonra birer kaşık içmemizi söyledi. Bu talepler ilk başta bizi şaşırtmış olsa da, bundan sonra doğacak çocuklarımızın sağlığını düşünerek onun yönergelerine uymaya karar vermiştik. Yaptıkları şeyler tuhaf gelse de o zamanlar ona olan inancımız tamdı. Belkıs'ın dediklerini aynen yapmıştık. Her gece domuz kanı içtiğimizde sabaha kadar evimizin içinde tuhaf ayak sesleri duyuyorduk. Bu sesler sanki evimizin içinde birileri telaşla koşuyormuş gibi geliyordu. Eşim uykusunda kendi kendine Bismillah, Bismillah diye bağırıp sonrasında mazallah Allah'a küfürler ederek uyanıyordu. Bu olaylar bizi derinden rahatsız etmişti. Sonra Belkıs'a gitmek üzere belirtilen gün gelmişti ve çocuğumla birlikte domuz derisini alıp ona götürmüştüm. Evinde bizim gibi hastalıklı çocukları olan diğer ailelerle karşılaşmıştık. Hepimiz endişe ve umutla onun yardımını bekliyorduk. Bu ailelerin yüzlerindeki üzüntü ve beklenti benim de içimde hissettiğim duyguları yansıtıyordu. Belkıs getirdiğim domuz derisini yeni doğmuş çocuğun üzerine sarmıştı. Deriye anlayamadığım bir takım Arapça harfler yazdı. Bu tuhaf işlemi yaparken bana dönüp, "Oğlunu bu belayı kaldırmak için feda ediyor musun?" diye 3 kez sormuştu. Ben de ediyorum diye cevap vermiştim. O an Allah'ım toplandığımız odanın kapısı kendi kendine açılmıştı.
Evet, çocukları ellerinden alınan köylüler birkaç yıl sonra yeni doğan çocuklarının sağlıklı olacağına inanıyorlardı. Ancak maalesef onlar da hastalıklı doğmuş ve hatta hayatları daha da kötüye gitmeye başlamıştı. Bunun üzerine köylüler tekrar toplanıp Belkıs'ın evine yeniden gittiler. Ancak kapıyı kimse açmıyordu ve evde biri olduğuna dair hiçbir işaret yoktu. Bu konuda jandarma kayıtlarında köy muhtarının anlattıkları ise şu şekildeydi. Köylüler sinirlendiler. Başlarındaki beladan kurtulmak için çocuklarını feda etmişler. Ancak hayatları daha da kötüye gitmişti. Çevre, köylerden toplanan 20-30 kişi muhtarın kapısını çalarak Bitlis'te Belkıs'ın evine giderken eşlik etmemi istediler. Muhtar da köylülerle birlikte Belkıs'ın evine gitmiş, kapıyı kırarak içeri girmişti. Evde sanki kimse yaşamamış gibi bir hal vardı. Yakın zamana kadar herkesin girip çıktığı evde bir tek canlı bile yoktu. Eşyaların üstünü tamamen toz kaplamıştı. Sanki onlarca yıldır kullanılmamıştı ve Belkıs'tan hiçbir iz yoktu. Olayın en ilginç kısmı ise jandarma yaptığı araştırmada böyle bir kadının yaşamış olduğuna dair hiçbir belge bulamamasıydı. Bitlisli Belkıs o bölgede birçok insanın hayatını karartmasına rağmen sanki hiç yaşamamış gibi kendisine ya da anne ve babasına dair hiçbir bilgi bulunamadı. Kim olduğu hakkında hiçbir şey bilinmiyor. Bu durum bazı insanların onu çocuk sahibi olamayan ailelere yaptığı büyüler nedeniyle Anadolu topraklarına gelmiş bir cin veya bir ifrit olarak düşünmelerine yol açtı. Bitlisli Belkıs'ın yaptığı büyülerde kullandığı nesneler ve bazı gölgeler aracılığıyla insanların gözleri önünde kaçırılan çocukların başına ne geldiği hala bir sır olarak kalmıştır.